Merhabalar. Bugün size burada bir video yapmak istiyorum. Burada yapacağım video şudur. Ee, bu görmüş olduğunuz alan, şöyle göstereyim. Şu alan Karataş, Yakup Abdal, Mühye ve İmrahor alanıdır. Ee, bu alanın özelliği şudur. Ee, burası Çankaya'ya oldukça yakındır. Şöyle bakarsanız bakın, burası Simpaş Altınoran diye geçer. Şu alan Simpaş Altınoran. Şurada Panora var bakın. Panora ve eski milletvekilleri lojmanlarının olduğu yer burası. Geliyoruz. Şurada T R T var. Bakın. T R T. Şurada şu görmüş olduğunuz yeşil alan eski Çankaya Köşkü. Ve şuralar Doğukent Caddesi. Burada Emlak Konut'un yapmış olduğu yüzlerce daire var. İnşaat sahası şu anda ve oturulmaya başlanan yerler de var. Burası biraz önce bahsettiğim gibi Simpaş Altınoran. Şu aşağıdaki yerde yine onlara bağlı alan. Simpaş'ın yapmış olduğu yaklaşık otuz kırk bin kişinin yaşayabileceği bir alan tamamen bittiğinde. Şimdi şu gördüğümüz yer Mühye. Bakın Mühye köyü. Yerleşim yerine olan uzaklığına bakıyoruz. Görüyorsunuz yedi yüz metre. Karataş köyüne bakıyoruz. Ölçüyoruz arkadaşlar. Şöyle yerleşim yerinden geldiğimizde şuralar Karataş'ın e, şeyleri beş, beş kilometre altı kilometre mesafede. Yaylabağ yine öyle. Yakup Abdal yine öyle. Yaylabağ Gölbaşı'na bağlı. Yakup Abdal, İmrahor, Simpaş, Karataş. Görüyorsunuz, özellikle şu alanla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi benim daha öncesiyle ilgili çok fazla bir bilgim yok. bin dokuz yüz yetmişlerde, altmışlarda, yetmişlerde işte çeşitli gazeteler şu alandan, Karataş'ın şu alanlarından yüzlerce dekar yer satın almışlar ve bulmacayla dağıtmışlar ve e, Türkiye'nin çok çeşitli yerlerinde bu tarafta hissedar olan insanlar var. E, ama yüz metre ama iki yüz metre. Fakat burada gördüğünüz gibi Karataş köyü var. Karataş köyü hemen şurada bakın İmrahor Eymir Gölü burası daha doğrusu. Yanlış söyledim. Eymir Gölü var. ODTÜ Gölü. Bakın T R T'den iniyorsunuz. Böyle geliyorsunuz Karataş Köyü, Yakupabdal Köyü ve Mühye Köyü. Şimdi yetmişlerde, altmışlarda, yetmişlerde o zamanı çok fazla bilmiyorum. Fakat yaklaşık bir on yıldır ben bu bölgede bazı şeylere dahilim. Yani buralardan çeşitli yerlerden zaman zaman arsa aldım, sattım. Zaman zaman bazı müşterilerime verdim. Ee, gördüğüm kadarıyla şu var. on yıldır bu bölgede bir imar çıkarılmaya çalışılıyor. Daha öncesini dediğim gibi bilmiyorum. Bazı olayları kronolojik olarak yanlış anlatabilirim. Sorun değil. Önemli olan burada problemin ne olduğu. Ee, evet, şöyle Çankaya'daki ana yerleşim merkezine iki kilometre ve beş kilometre arasında, yani dört beş kilometre mesafede olmasına rağmen bu bölgeye bir türlü imar çıkmıyor. Esas itibariyle bu bilgi, e, videonun konusu şudur. İmar istiyoruz. Evet, imar istiyoruz. Ee, şimdi Melih Gökçek zamanında şurada bir proje yapıldı. Otoban altı projesi diye geçer. Bakın şu proje yapılmıştı. Sonra bu proje iptal oldu. Şimdi şöyle bir proje yapıldı. Bunlar bir iptal oldu. Bakın bunlar yapıldı, iptal oldu. Yapıldı, iptal oldu. Şu bölge için Büyükşehir Belediyesi tarım görüşü istiyoruz dedi. Aylarca tarım görüşü gelmedi. Ee, belediye çeşitli yerlere pankart astı. İşte bu bölgenin imarının iptali için Mimarlar Odası dava açtı. Bilmem iptal edildi. Sonuçta ne oldu? Sonuçta şu oldu arkadaşlar. Sonuçta şu oldu. Şurada bir metrekare arsa dört bin beş bin lirayken, şurada on on beş bin lirayken bir metre arsa, şurada arsanın metrekaresi şurada yüz lirayla üç yüz lira arasında değişiyor. Şimdi bu adalet mi? Yani düşünün, şurada bir kilometre şeyinde yakınında beş bin lira, burada yüz lira. yüz liraya arsa mı kaldı ya? Anadolu'nun neresine giderseniz gidin yüz liraya arsa mı kaldı? Şurası Çankaya Köşkü'ne beş altı kilometre mesafede. Onu bırak, insanlar yapı yapamıyor. Şuraya tarım görüşü çıkmıyor. Tarım alanı diye. Ama gelin görün ki bakın şurası Eskişehir yolu.
Bakın nereler? Buralar aslında buğday deposuydu. Bakın burada Şehit Ali taraflarında görüyorsunuz Ballı Kuyumcu'ya kadar, Yapracık, bütün buralar buğday deposuyken buraların imarı çıktı. Hem de yüksek kat çıktı kimi yerlere, kimi yerlere villa bölgesi çıktı. Ama burada ne oluyor? Burada daha önce yerel belediye ile Büyükşehir Belediyesi farklı farklı partilerdendi. Bir türlü imar sorunu çözülemedi. Sonra iki belediye de bir partiye geçti. Bu sefer bakanlıkla partiler farklı olduğu için yine imar çıkmadı. Yani buraya bir Ankara kanalı dediler. Bir Boğaz Köprüsü yapacağız, Ankara Boğaz olacak dediler. En sonunda Millet Bahçesi'ne karar verdiler. Sonuç, sonuç hiçbir şey yok. Karataşlı'nın, Yakup Abdallı'nın, Mühyeli'nin elinde ne var? Ne var arkadaşlar? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yıllardır kronik bir sorun oldu bu. Ya bu işler bellidir. Verirsiniz belediye ya özel şirkete verirsiniz. Ya bilmem kendi bünyenizde yaparsınız. yirmi beş binlik plan doğrultusunda oturursunuz, bir proje çıkarırsınız. İmarınızı geçirirsiniz ve bu iş biter yani. Ama o parti, ama bu parti, ama o iktidarda, ama bu iktidarda. Sonuçta biri geliyor, biri gidiyor. Ama olan Karataşlı insanın, Mühyeköylü insanın, Yakup Abdallı insanın tarlası ne oluyor? Arkadaşlar yani burada neden imar çıkmıyor bu bölgeye? Bütün bölge, bütün bölge, herkes imar istiyor burada. Her seçimde geliniyor, belediyede seçimlerinde ya da başka seçimlerde imarınızı çıkaracağız, buraya hemen imar çıkaracağız diye söz veriliyor ama seçim bitince unutuluyor ya da tam üzerinde durulmuyor. Bakanlık açıklama yapsın. Şehircilik Bakanlığı, Tarım Bakanlığı açıklama yapsın buraya neden tarım görüşü vermediğine dair. Buraya vermeyip de Eskişehir yoluna niye verdiğine dair açıklama yapsın. Ya da başka yerlere niye verdiğine de buraya niye vermediğine dair bir açıklama yapsın bakanlık. Belediye buraya niye proje çıkarmadığına, şimdiye kadar niye yapmadığına bir açıklama yapsın. Mimarlar Odası, evet burada verdiniz mahkemeye, yıktırdınız ama insanlar sizi şu anda bu bölgede düşman olarak görüyor. Gelin anlatın kendinizi. Deyin ki kardeşim burada rant alanı var. Dolayısıyla ben bu rant alanından gelecek kuşaklar açısından, buradaki insanların yaşadığı insanlar açısından bu şu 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 nedenlerden dolayı zararlıdır. Deprem açısından zararlıdır. Yeraltı kaynakları, suları bilmem neleri açısından zararlıdır. Açıklayın. Kimse bir şey bilmiyor ki. Burada Karataşlı, Yakup Abdallı, Mühyeköylü, İmrahorlu şu alandaki insanlar Hiçbir devlet kurumundan sorunlarına çözüm bulamıyor. Lütfen A partisi, B partisi, C partisi ayırmadan söylüyorum. A kurumu, B kurumu, C kurumu ayırmadan söylüyorum. Lütfen bu bölgeye eğilin. Bu bölgenin kim yetkiliyse, hangi kurumlar yetkiliyse bu bölgenin imarını çıkarın. Yeter artık ya. Yani yıllardır imar çıkmıyor ya. Yani başka yerlerde rant alanı oluşuyor da burada oluşmuyor, oluşmuyor mu? Yani burada oluşuyor da başka yerde oluşmuyor mu daha doğrusu? Yani bu insanların suçu ne? Karataş köylüsünün suçu ne? Veya da burada e, Mühye köylüsünün suçu ne? Yakup Abdallı'nın suçu ne? Neden şu alana imar gelmiyor? Ve Çankaya'ya bu kadar yakınken, Mamak'a bu kadar yakınken, Ikea'ya bu kadar yakınken, T R T'ye, Sinpaş'a, Eymir Gölü'ne bu kadar yakınken, İncek, bakın İncek, mesela buralara imar çıkardılar, yüksek kat. Görüyorsunuz şurada oldukça yüksek kat var. İmar değişti. Burada müthiş bir rant alanı oldu. E peki buraya verdiniz de buraya niye vermiyorsunuz? Allah aşkına yani şurada yüz lira olur mu arsanın metrekaresi ya? Yani şurada on beş bin lira, on bin lira, şurada beş bin lira, yedi bin lira. Şuraya geliyorsunuz yüz lira. Yukarılara çıkın, şuralara biraz daha yukarılara. yetmiş lira, altmış lira, elli lira. İnsaf yani ya. Buradaki insanların canı can değil mi? Malı mal değil mi? Lütfen buranın, bizim memleketimizin, Türkiye'nin bir halkı olduğunu düşünün burada yaşayanların. Ve kimin üzerinde ne vazifesi varsa, kim kime ne görev düşüyorsa, kimin işi ise lütfen buranın imarı çıksın. Bölge halkı olarak biz bunu istiyoruz. Bölgede malı, mal varlığı olarak olan insanlar olarak bunu istiyoruz. Ve bu görevde eline düşeni layıkıyla yerine getirecek herkese teşekkür ediyoruz. Bu kadar da.